Oyun bozan herif sende.
Hani hep takımı düşünüyordun? Güzel hemşireyi görünce aklın başından gidiverdi. Takımın küme düşeceğini bile unuttun.
Hatırlatma gene. Nedir bu çektiğim? Haftaya son maçı da oynayalım. Kurtulayım be. Battı balık yan gider. Bitsin artık bu işkence. Bir müşteri bulur bulmaz kahveyi de devredeceğim. Çekip gideceğim buralardan. Kalamam artık. Zaten söz vermiştim. Takım düşerse çeker giderim demiştim.
Sence kimdi o herif?
He?
Şule'nin yanındaki adamı diyorum. Kimdi acaba?
Hayda. Ben diyorum bayram haftası, sen diyorsun mangal tahtası. Taktın aklını şu herife.
Yo, taktığımdan falan değil. Hani yani merak ettim de.
Bu sefer göstereceğim ona gününü.
Saçmalama Çetin. Ne yaptı ki şimdi sana?
Pis pis bakıyor, görmüyor musun?
Sana öyle geliyor.
Abi bana biraz para verir misin? El işi kağıdı alacağım da param kalmadı.
Tamam peki.
Bana bak, derdin ne senin?
Asıl senin derdin ne? Manyak mısın nesin be?
Onu rahat bırak Çetin.
Çekil, sen karışma.
Gel bakalım gel. Sen iyice kaşındın artık.
Abi ne olur kavga etmeyin.
Sen kenarda dur Mine.
Ben karate biliyorum ha, söylemedi deme.
Ben de çok pis vururum ha, söylemedi deme.
Göstereceğim şimdi.
Eşek herifler! Utanmıyorsunuz değil mi? Beşinci sınıftasınız. Sizin küçüklere örnek olmanız lazım.
Aslında ikisi de iyi çocuklardır ama bir çocukluk etmişler işte.
Ama kavgayı o başlattı.
Yalancı, yalan söylüyor.
Kesin bakayım. Utanmasanız benim yanımda da kavga edeceksiniz. Siz gene öğretmeninize dua edin. Bu seferlik size uyarı cezası veriyorum. Ama bir daha görürsem çok fena yaparım, bilmiş olun.
Ne haber Sermet?
Aa, iyi diyelim iyi olsun. Ama önlemler paketi çok sarstı piyasayı. Çok işler kesat.
İnşallah açılır yakında. Bak ne diyeceğim. Bir şey dikkatini çekti mi?
Nasıl bir şey?
Ne bileyim. Yani mahalleden, esnafla ilgili bir şeyler.
Hangi esnafla ilgili?
Mesela bir butikçiyle.
Ben buralarda bir butikçi tanıyorum, o da Şule.
Ha, mesela Şule. Onunla ilgili bir şeyler biliyor musun?
Sen bir şey mi biliyorsun?
Yok. Sadece yanında birini gördüm de.
Nasıl biri?
Şöyle...
Hmm, yani ilginç. Kim acaba? Nasıldılar? Sıkı fıkı mı görünüyorlardı?
Git Allah aşkına Sermet be. Ben senden bir şeyler öğrenmek isterken sen benden dedikodu sızdırmaya çalışıyorsun. Efem Sermet'miş. Çaptan düştün sen, çaptan.
Oho, siz bizim idam fermanımızı vermişsiniz de dar ağacını bile kurmuşsunuz çoktan.
Şu tebligatı da imzalayın.
Bu adalet mi şimdi? Ne zaman olacak yıkım?
Karar kesinleştiğine göre her an olabilir.
Şey, biraz konuşabilir miyiz?
İyi olur. Zaten ben de sana bir şey söylemek istiyordum.
Önce sen söyle o zaman.
Bu sefer sen haklıydın. Kavgayı hiç yoktan Çetin çıkardı. Nasıl biri olduğunu anladım artık. Sen bana ne söyleyecektin?
Şey, bizim eve gelir misin diyecektim.
Sizin eve mi?
Evet, sana bizim evi göstermek istiyorum.
Ama gördüm zaten. Doğum gününde gelmiştim ya.
Yok, orası annemin. Bizim ev başka. Gel hadi seni götüreyim. Hem bızdığı da görüp seversin. Tabii özlediysen.
Maçı vermeniz kötü oldu be Nihat.
Bana bakın. Eğer gene dalga geçecekseniz...
Yok Nihat, sen bizim o dediklerimize bakma.
Hepimiz üzülüyoruz takım için.
Selçuk sahiden kaza geçirmiş ha. Kolu kırılmış. Gazetelerde okuduk.
Bize inanmamıştınız ama... herhalde biz de bir yerimizden uydurmadık değil mi? Heh.
Peki şimdi ne olacak?
Önümüzdeki hafta dananın kuyruğu kopacak. Benim hiç ümidim yok ama neyse.
Nihat!
Hop!
Duydun mu? Rasim'in yerinin yıkımı kesinleşmiş.
Yapma ya.
Eli kulağındaymış, yıkım ekibi ha bugün ha yarın gelir diyorlar.
İşte biz burada oturuyoruz. Babam, ablam, Mine, büyük dedem, dedemle karısı da üst katta.
Ne kadar sevimli bir eviniz varmış.
Sevimli de e işte biraz pazar yeri gibi. Epey eski. Ama benim evim. Yani ailemin.
Babanla annen ne zaman ayrıldılar?
Ben küçükken. Ama bunu sana söyleyemedim. Ne bileyim, utandım herhalde.
Utanacak ne var? Senin suçun değil ki.
Annem zengin ama biz değiliz. Orta halliyiz. Babam, hani Mine'nin bindiği servis var ya, onun şoförü benim babam işte.
Sahi mi?
Evet ama bu işi geçici olarak yapıyor. Ayrıca kendisi semt takımının antrenörüdür. Eskiden de ünlü bir futbolcuymuş.
Belki günün birinde sen de ünlü olursun.
Olacağım tabii. Baksana, bugün Çetin'le kavga ettiğim için çok pişmanım. Yarın özür dileyeceğim.
Saçmalama, kavgayı o çıkardı.
Olsun, gene de kendimi tutmam gerekirdi. Hiç değilse senin hatırın için. Ne de olsa senin yakın arkadaşın.
O kadar da yakın değil. Bahçenizi çok sevdim. Ara sıra size gelebilir miyim?
Ne zaman istersen.
He sahi, sizi tanıştırmayı unuttum değil mi? İşte bu da meşhur Ethem dede.
O da kim?
Hadi hadi daha canlı.
Ulan topu o kadar tutmayın ayağınızda.
Koordinasyonu da ihmal etmeyin.
Bana bak. Hey, şş, o benim lafım ha.
Koş oğlum İbo, sol taraf boş. Haftaya kümenin en güçlü takımıyla oynayacaksınız be. Hadi bakalım.
Öldünüz mü lan? Kazanacağınıza inanmazsanız nasıl kazanacaksınız? Önce inanmanız lazım. Laf aramızda ben de inanmıyorum ya. Sahi Rasim Baba'nın yeri bir iki gün içerisinde yıkılacakmış.
Geldi mi üst üste gelir zaten. Antrenman bitince gidip bir bakalım Rasim Baba'ya.
Tamam bitti zaten. Yeter lan yeter. Bu kadarı yeter. Hadi bir halt edeceğiniz yok zaten. Hadi kendinizi sakatlamayın bari. Paydos.
Bir mesele mi vardı?
Bu sandık içeri girecek. Kaldırımı işgal ediyorsun. İnsanların geçişine mani olma, tamam mı?
Şimdilik ceza yazmıyoruz.
Ne cezası ya?
İtiraz etme, karışmam. Bak şu hat sınır. Bu hatta tecavüz etmeyeceksin. Gözüm üstünde olacak, haberin olsun. Benim adım Vahdet. Bu ismi aklında tut. Artık sık sık görüşeceğiz.
Bu da neyin nesiydi ya?